Arkadaşlar, Allah rahmet ve bereketinizi arttırsın diyerek yeni bir videoya başlıyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de ambar oynuyoruz.
The blue team has scored for the first time!
Her videomda ambara giriyorum zaten.
Reloading!
Tamamdır.
Cover me! Reloading!
Arkadaşlar mermi bitti ya.
Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
Arkadaşlar mermi bitti. Ha.
Clear! Cover me! Dead! Reloading!
Ya yedi altmış iki bitti arkadaşlar. Alamadık arkadaşlar. Bari M dördü çekeyim arkadaşlar. A K'de çok mermi harcıyorum. M dörtle o kadar harcayamıyoruz arkadaşlar. Rush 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 yapıyoruz hemen.
Clear! Cover me! The blue team is in the lead. Reloading! Target down! Cover me!
Arkadaşlar çok güzel oynadım.
Reloading! Nice shot! Cover me! Dead! Reloading! Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar alamadık. Rush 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 rush. Bundan sonra bir tur daha atarım. Bir maç daha. Ondan sonrası kapatırız arkadaşlar. Veya iki maç atarız.
Great. You're about to win.
Hızlı bitirdik bu maçı.
The blue team is heading to a perfect win!
Bayağı hızlı bitti.
Vuramadık onu. Rush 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 arkadaşlar. yedi kill çok iyi.
Nice shot!
Blue team victory.
Ve arkadaşlar çok iyi oldu.
Cover me!
Ama dokuz kill ile geçemedik ama. Arkadaşlar bayağı iyi oynadık. Bundan sonra bir maç daha girerim. altı yedi dakika olsa bir maç daha girerim. Ondan sonra videoyu kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Görev hemen alayım. Yeah, aldık bir de. Kim ya? Levelim otuz bir olabilir ama. Levelim büyük olabilir ama. Gönlüm büyük. Arkadaşlar. Bu ne? Hemen başlıyorum arkadaşlar.
Team match, let's go.
Hemen rush. Ben rush sevmem ama artık rushlamayayım.
The blue team has scored for the first time.
Arkadaşlar nasıl gördü beni? Ha, şu gözüküyormuşuz artık. Yedi biraz.
Reloading! Target down! Cover me! No mercy!
Hayır arkadaşlar, M yirmi dört çok kötü bir silah ya.
Killing spree for the red team!
Yok, güzel silah aslında Erangel'da da arkadaşlar ben burada sevmiyorum.
Reloading!
Ha, orta oradan vurmuş adam, görüyor musunuz arkadaşlar?
Cover me!
Biraz yedi. Vurdular onu. Başlıyorum.
Expired!
Buradan devam edelim. Alttakini de görmüştüm de ona vurmaya odaklandığım için arkadaşlar. Ona sıktım direkt.
The red team is in the lead. Enemy down! Killed! Reloading!
Hayır. Ha, buradan gelmiş arkadaşlar. Rahat. Güzel oynadık.
Cover me!
M iki yüz ondaymış.
Dead!
Yere yattım mı dümdüz mermi dümdüz gittiği için güzel oluyor.
Reloading!
Ya mermiler saçma. Mermilerin içi saçma oluyor. Saçma olduğu için attım mı sağa sola gidiyor. Direkt adamı hedefleyemiyor. Yere yattım mı saçmalar düz gidiyor. Tamam. Hayır. Ama arkadaşlar kaybetmek istemiyorum.
No mercy!
Be careful. You're losing the game.
The red team is about to win!
Red team victory.
Hayır arkadaşlar. Bir maç daha girer miyim bilmiyorum. Gireceğim. Bir maç daha giriyorum arkadaşlar sizin için. Bayağı iyi oldu bu maç. Bir tane daha. Süremiz yetmezse arkadaşlar direkt maçtan çıkıp gidiyoruz. Direkt maçtan kendimi çıkarırım süremiz yetmezse. on üç on dört dakikalık falan düşündüm video veya on üç dakika. on üç dakikalık düşünmüştüm veya yetmezse süremiz on üç dakikaya on dört dakika olursa direkt kapatırım. Maç bitti mi kapatacağım zaten arkadaşlar. on dört buçuk falan olur. Hemen A K'yi değil M dördü alayım demiştim ki maç başlamış zaten.
Yanlış oldu. Hadi gelin arkadaşlar, başlayalım. Hadi şimdi gelsin.
Reloading! Cover me!
Arkadaşlar, bu oyunu kazanmamız için biraz kazanalım diyecektim arkadaşlar. Bunlar çok iyi oynuyor. Bir tane kill alamadım ya.
Killing spree for the blue team!
Bunu da kaçırdık arkadaşlar. Bir kill'i de kaçırdık. Arkadaşlar bunlar nasıl oyuncular? En iyisi arkadaşlar arkalamak ya vallahi billahi. Bunlar arkalanmaz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ya hak.
Clear! Reloading! The red team is in the lead.
Arkadaşlar oynamak istemiyorum, bıktım. Arkadaşlar bunlar nasıl takım?
No mercy!
Canı azalmıştı.
Cover me! Killing spree for the red team! Killing spree for the red team!
Onu da alamadık.
Reloading!
Abi! Ne var lan? Lan cevap versene. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hayır. Ölemem. Şu an olmaz.
Target down! Cover me! No mercy! Reloading!
Arkadaşlar son dakikalarda güzel oynamaya başladım.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Uy. Hayır! Son killeri.
Red team victory.
Ölmeyi takım. Allah bela vere. Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Yani son maç ve ilk maç kötü oldu. Hepsi kötü oldu. Hayatımdaki en kötü videom. Yani çok kötü oynadık. Bittik. Ve görüşürüz arkadaşlar.